Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ee, ben az kasıldım. Aslında şöyle e, bir aksaklık çıktı. Bu aksaklığı anlatmak böyle bütün videoyu kaplar, ondan ben anlatmayayım en iyisi size. Yani odaya birisi geldi, ondan sonra iki, üç kere bir sürü aksaklık çıktı arkadaşlar. on beş tane olması lazım. Bende. on yedi tane mi? Öyle mi? Ne güzel. Ha, bu arada huzurlu modda oynuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, video içerisinde e, e, sıkıntılar çok çıkıyor. Bazen çok bağırıyorum, ondan bilmiyorum, belki çok kötü olabilir o. Arkadaşlar siz görüyor musunuz? Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, e, şu an ekranda şeylik var büyük ihtimalle. Şöyle ekran kalitesi çok düşük. Sizde videoda öyle gözükecek. E, maalesef bunu engelleyemiyorum. Bu ne derseniz de yani şey e, güneş arkadan geliyor. Arkadan bir az perdeden sızdırıyor arkadaşlar. Ondan yani kömürleri toplayalım. Bayağı da varmış ha. Arkadaşlar bu bölümü on dakika falan olacak. Haberiniz olsun. Aldım değil mi? Arkadaşlar yine, yine alacağım alacağım alacağım. Aldım. Aha. Burada değil mi? Arkadaşlar yine, yine alacağım alacağım alacağım. Aldım. Aha. Burada burada elmas ilk bölümden şu an elimde. Ben kendime Oo. Arkadaşlar Hepsini çevir çevir. Tamam. Crafting table'ımı ben yukarıda unutmuştum. Hemen alayım. Neyse. Ki vardı. Tahtamız falan vardı. Şuraya koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu suyu kapatıp geleyim ben. Arkadaşlar suyu kapatayım. Kapatacakken demir buldum yine. Demir set çekebiliriz üstüme ama hiç gerek yok yani. İhtiyacımız yok. Bir sürü demirimiz oldu arkadaşlar bu arada. Haberini vereyim. Çok güzel bir haber bence. Yani ben sizin için güzel haber olmayabilir de benim için çok güzel. Ben bütün videodaki bu ay bütün şansımı bu videoda kullandım sanırım ben. Yani normalde hiç çıkmaz. Arkadaşlar bu arada bir ara canlı yayın yapar mıyım? Yok. Bu video böyle bayağı fazla gelirse belki yaparım. Bir, bir izin falan gerekiyor. Sekiz, biliyorsunuz sekiz yaşındayım. İkinci sınıf öğrencisiyim. İzin alma, almam gerekerek yapabiliyorum. Kanalımın adını herkes biliyordur herhalde de. Bir daha söyleyeyim. Oyun Çılgını, Oyun Çılgını Birleşik beş yüz kırk bir. Değiştirebilirim arkadaşlar yakında. Abim de belki YouTube kanalı diye bir şey düşünürse e, hemen değiştiririm. E, Oyun Çılgını aynı zamanda ay YouTube e, YouTube'un adı, ay kanalın adı e, şey olur. Oyun Çılgını ve Ders. Değiştirebilirim arkadaşlar yakında. Abim de belki YouTube kanalı diye bir şey düşünürse e, hemen değiştiririm. E, Oyun Çılgını aynı zamanda ay YouTube e, YouTube'un adı, ay kanalın adı e, şey olur. Oyun Çılgını ve Ders. Oyun Çılgını Oyun Çılgını ve Ders olur arkadaşlar. Benim abim var. Bilmiyor olabilirsiniz ama abim var yani, sekiz yaşındayım. Abim var. Küçük kardeşim yok yani.
Ben şu suyu kapatacağım diye kayıt bayağı uzun sürdü arkadaşlar bu arada. Şunu kapatmak için tahta şunu alayım ya. Ka- Ankara taşı. Ankara taşı mı? Ankara. Niye böyle? Buna da andezit miydi arkadaşlar? Ben unuttum bunun adını. Alayım bari, Ankara taşıymış adı. Aa, tahtayla kapatayım ya. Yo, toprakla kapatayım daha iyi. Şöyle. Hop. Böyle ha. Hı. Yünümü de alayım şuradan. Bu da burada dursun arkadaşlar bu arada. Burayı şeyle kapatayım değil mi? Bununla. Arkadaşlar iyice sızdı. Bu nasıl bir şey? Burada su şuradan geliyormuş. Hemen o zaman granit, granit. Heh, graniti koyabiliriz arkadaşlar. Bir daha geldi lan. Nereden geliyor? Koyayım. Arkadaşlar. Bu yukarıdan geliyor. Arkadaşlar. Ha, en yukarıdan geliyor. Merak etmeyin arkadaşlar. Kaybetmedim yerimizi. Geliyor değil mi? Ha.
Arkadaşlar yolu kaybettim. Şura mıydı? Ha, buraydı bizim yer. Oo. Oha lan. Öz, kusura bakmayın arkadaşlar. Aha dediğim için. Demir bulduk ama çok güzel. Alırım. Ankara taşı mı? Evet. Ankara taşını alalım. Severiz. Çok kullanmıyorum onu. Alalım yine de işimize yarar. Süslü süslü bir şey. Otomatik kaydedecek arkadaşlar şimdi. Video kaydı dokuz dakikadır devam mı ediyor? Arkadaşlar ben bayağı gerçekten herhalde videoyu devam ettiririm. Arkadaşlar ben az kasıp geleyim. Arkadaşlar kasacağım diye demir buldum. Alıyorum. Sizlerin önünüzde göstermek istiyorum. Hey maşallah. Bu madende de çok varmış bu arada arkadaşlar. Ben böyle bereketli maden görmedim. Yani Minecraft'ta hiç böyle görmedim. Neyse ben bir daha kasıp ben bir daha videoyu durdurayım. Arkadaşlar e, e, ben bir şey yapacağım. Şöyle bir şey açıkçası. Arkadaşlar ben bayağı gerçekten herhalde videoyu devam ettiririm. Arkadaşlar ben az kasıp geleyim. Arkadaşlar e, kasacağım diye demir buldum. Alıyorum. Sizlerin önünüzde göstermek istiyorum. Hey maşallah. Bu madende de çok varmış bu arada arkadaşlar. Ben böyle bereketli maden görmedim. Yani Minecraft'ta hiç böyle görmedim. Neyse ben bir daha kasıp ben bir daha videoyu durdurayım. Arkadaşlar e, e, ben bir şey yapacağım. Şöyle bir şey açıkçası.
Ee, yorumlarda yazın bunu. Bunu yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Ee, bir dakika. Kamera kamera açısını e, az değiştireyim mi? Memnun musunuz? Yani çünkü böyle hani şey geliyor. O az sıkıntı. Yani söyleyin. Ben halletmeye çalışayım. Yani şu an çok kötü görüntü sizde büyük ihtimalle. Yani mesela şu an kameradan oynamaya çalışıyorum. Oynuyorum. Çok zor yani. Kamera dediğimde şey yani arkadaşlar, telefondan çekiyorum. Kazma kırıldı. Yapayım direkt. otuz altı tane. Bayağı kasmışız ya. Haberim arkadaşlar bu arada ne kadar? on iki dakika olmuş. Arkadaşlar ben daha devam ettirmem, e, ettiririm şeyi. Bayağı bu arada çekeceğim ben yirmi dakika. Ee, bir dakika. Kamera kamera açısını e, az değiştireyim mi? Memnun musunuz? Yani çünkü böyle hani şey geliyor. O az sıkıntı. Yani söyleyin. Ben halletmeye çalışayım. Yani şu an çok kötü görüntü sizde büyük ihtimalle. Yani mesela şu an kameradan oynamaya çalışıyorum. Oynuyorum. Çok zor yani. Kamera dediğimde şey yani arkadaşlar, telefondan çekiyorum.
Kazma kırıldı. Yapayım direkt. otuz altı tane. Bayağı kasmışız ya. Haberim arkadaşlar bu arada ne kadar? on iki dakika olmuş. Arkadaşlar ben daha devam ettirmem, e, ettiririm şeyi. Bayağı bu arada çekeceğim ben, yirmi dakika falan sürebilir bu kayıt. Yani böyle yirmi dakika sevmiyorsanız on dakika falan yaparım. Siz bilirsiniz, sizin kararınız. Yani ben istediğiniz saniye saniyesine diyebilirsiniz. Yani benim için bir sakıncası olmaz. Mutlu olurum daha çok. Fırın da yapalım artık, şunları bir ısıtalım. İki tane yapmama gerek var mı? Bence gerek var. Kömür mü? Bu kadar kömürü ben nereden buldum? Ne ara ya? Ama ne güzel işte. Arkadaşlar bu seri çok güzel ee, devam eder. İnşallah izlenir. İzlenmezse de ben yine mutlu olurum. Şimdi bunlara koyalım. Yarısını alayım. Koy. Şuraya gel. Koy. Bu kadar iyi. Arkadaşlar sence? Arkadaşlar sence? sekiz tane yeter. Yo. Daha az yeter bence arkadaşlar. iki tane kömür yeter. Koydum. Şuraya da koyalım. Olmazsa iki tane de yaparız yani. Aha demir. Demir külçe. Demir külçesi. Arkadaşlar bu arada bir tane kanal var. Benim çok sevdiğim bir tane kanal var. Onu e, sö- söylemeyeyim. Ama çok ünlü yani. Ben çok izliyorum yani severek. Direkt böyle toplamak da bir garip ya. Buradan olmuştur. Topla.
Arkadaşlar niye bunları bekliyorum derseniz e, bilmiyorum. X P kas X P mi kasıyorum lan? Özür dilerim arkadaşlar la dediğim için. Lan diyecektim ama ne şey. O kusura bakmayın. Böyle bazen X P kasıyorum ben herhalde. Az önce X P geldi bir yerden. Anlamadım. Ben arkadaşlar yapıyorum. Yapacağım. Yaptım. Yaptım. Ee, hayırlı uğurlu olsun. Ama şimdi oraya doğru bakmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu atarsam ben bazen çok sakar olabiliyorum. Onu atıyorum bazen. Ba- bazen çok kötü şeyler oluyor. Hiç sevmiyorum. Yani ondan bunları atalım. Çubuk. Böyle fazla yapalım arkadaşlar, değil mi? Ee, bu arada kayıt dört dakika sonra bitiririm arkadaşlar. Büyük ihtimalle evet. dört dakika sonra büyük ihtimalle bitireceğim. Yani. Siz seviyor musunuz böyle uzun videoyu yoksa kısa mı seviyorsunuz? Yani bence sekiz tane yeter. Yo, daha az yeter bence arkadaşlar. iki tane kömür yeter. Koydum. Şuraya da koyalım. Olmazsa iki tane de yaparız yani. Aha demir. Demir külçe. Demir külçesi. Arkadaşlar bu arada bir tane kanal var. Benim çok sevdiğim bir tane kanal var. Onu e, sö- söylemeyeyim. Ama çok ünlü yani. Ben çok izliyorum yani severek. Direkt böyle toplamak da bir garip ya. Buradan olmuştur. Topla. Arkadaşlar niye bunları bekliyorum derseniz e, bilmiyorum. X P kas X P mi kasıyorum lan? Özür dilerim arkadaşlar la dediğim için. Lan diyecektim ama ne şey. O kusura bakmayın. Böyle bazen X P kasıyorum ben herhalde. Az önce X P geldi bir yerden. Anlamadım. Ben arkadaşlar yapıyorum. Yapacağım. Yaptım. Yaptım. Ee, hayırlı uğurlu olsun. Ama şimdi oraya doğru bakmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu atarsam ben bazen çok sakar olabiliyorum. Ona atıyorum bazen. Ba- bazen çok kötü şeyler oluyor. Hiç sevmiyorum. Yani ondan bunları atalım. Çubuk. Böyle fazla yapalım arkadaşlar, değil mi? Ee, bu arada kayıt dört dakika sonra bitiririm arkadaşlar. Büyük ihtimalle evet. dört dakika sonra büyük ihtimalle bitireceğim. Yani. Siz seviyor musunuz böyle uzun videoyu yoksa kısa mı seviyorsunuz? Yani yorumları okurum. Okurum ben. Yani sözümü tutarım ben. Siz yazın yeter. Ya iki tane mi kalmış? E, iki tane. Al. Attım yanlışlıkla arkadaşlar. Bazen işte böyle yanlışlıkla atabiliyorum ben. De- demek istediğim o. Pişti pişti pişti. Al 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 al. Daha yeni bir şey ha. Gel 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 gel. Şunu da pişir ya. Azıcık daha at şuraya. Yani arkadaşlar bir şey olmaz herhalde. Bu da böyle dursun. Bunu alayım. Demir kazmayı kullanmak istemiyorum. Bunu alayım. Geldi ama ha tamam. Ah. Ee, ondan sonra şunlar. Başında beklemek zor ya. Al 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 al. Tamam aldım. Hemen hemen at bunu. Attım. Şunları şöyle yapalım arkadaşlar. Hı, alalım. Arkadaşlar e, ben az sonra bir bitiriyorum. Yani bitirmeye bitireceğim az sonra.
Azıcık daha kasayım. Ben az kasıp geleyim. Arkadaşlar kamera açısını değiştirdim. Ee, büyük ihtimalle daha güzel oldu. Ee, e, ama siz yine de yazın onu. Yazın. Ee, ben yorumlarda belirtin bunu. Ben bir bakarım, yapabilirsem yaparım. Yapamazsam yapamam yani. Ben kasıp geleyim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar çok kasmadım ama kastım yine de. Ee, video bitti. Ee, bu kanalda kalın, sağlıcakla kalın. Like atmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Ee, iki tane. Al. Attım yanlışlıkla arkadaşlar. Bazen işte böyle yanlışlıkla atabiliyorum ben. De- demek istediğim o. İşte işte işte. Al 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 al. Daha yeni bir şey ha. Gel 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 gel. Şunu da pişir ya. Azıcık daha at şuraya. Yani arkadaşlar bir şey olmaz herhalde. Bu da böyle dursun. Bunu alayım. Demir kazmayı kullanmak istemiyorum. Bunu alayım. Geldi ama ha tamam. Ah. Ee, ondan sonra şunlar. Başında beklemek zor ya. Al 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 al. Tamam aldım. Hemen hemen at bunu. Attım. Şunları şöyle yapalım arkadaşlar. Hı, alalım. Arkadaşlar e, ben az sonra bir bitiriyorum. Yani bitirmeye bitireceğim az sonra. Azıcık daha kasayım. Ben az kasıp geleyim. Arkadaşlar kamera açısını değiştirdim. Ee, büyük ihtimalle daha güzel oldu. Ee, e, ama siz yine de yazın onu. Yazın. Ee, ben yorumlarda belirtin bunu. Ben bir bakarım, yapabilirsem yaparım. Yapamazsam yapamam yani. Ben kasıp geleyim arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar çok kasmadım ama kastım yine de. Ee, video bitti. Ee, bu kanalda kalın, sağlıcakla kalın. Like atmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Like'la beğenme aynı şey. Yoruma, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sakın abone olmayı unutmayın. Bay bay.